Başkent Ankara'dan gelen görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Coşkunun adresi, kutlamaların adresi Anıtkabir. Her sabah her zaman olduğu gibi bir yandan da görüntüleri ikiye böldüğümüzde şu dakikaları itibariyle Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve beraberindeki öğrencilerin Aslanlı Yoldan o yürüyüş görüntülerinde ekranlara getiriyoruz. E, coşkunun sesi artık yavaş yavaş yükselmeye başlandı. Türk bayraklarıyla çocuklar Milli Eğitim Bakanı ve bürokratlarla birlikte e, her bayram olduğu gibi tabii ki Anıtkabir'de atanın huzuruna çıkacaklar ve burada coşku dolu kutlamalar gerçekleşecek. E, Türk bayrakları ile birlikte çocuklar sabahın erken saatlerinden itibaren Anıtkabir'e akın ettiler. Resmi törenler başlayacak. Birazdan Milli Eğitim Bakanı'ndan gelecek o açıklamaları da ekranlara getireceğiz. Yüzlerce çocuk şu an itibariyle Anıtkabir'de yürüyüşteler. Aslanlı Yol'un o mozolenin olduğu noktaya doğru yürüyorlar. Anıtkabir'in o tabii ki en önemli ve en özel yeri olan o Aslanlı Yol'dan yürüyüş başladı. Birazdan mozolenin olduğu yere gelinecek ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den de açıklamalar, o e, Anıtkabir anı defterine bir not düşecek ve orada Milli Eğitim Bakanı'ndan da gelecek açıklamalara bakacağız. Tabii yurdun dört bir yanında kutlamalar var. Bugün adres tabii ki sadece Anıtkabir olmayacak. İlk saatin şu an çok erken saatlerinde kalabalıklar olmaya başladığını gördük ama gün boyunca Anıtkabir tabii ki binlerin, on binlerin, yüz binlerin akınına uğrayacak. E, aynı zamanda bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz beşinci yıl dönümü. Yani ulusal egemenliğin adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi. Orada da anma programları, orada da kutlama programları gerçekleşecek. Gün içerisinde Başkan Erdoğan yine çocuklarla bir araya gelecek. Başkan Erdoğan'ın da yirmi üç Nisan nedeni yapacağı bir konuşma olacak. Onun hepsini A Haber ekranlarından ekranlara getireceğiz. Ancak işte bu özel görüntülerle devam ediyoruz bugün sabah ajansına. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin çocukları elinden tutarak yürüyor. Beraberinde Türk bayrakları ile birlikte o motifli kıyafetlerle birlikte çocuklar yürüyüşlerini gerçekleştiriyorlar. Yurdun dört bir yanından o yöresel kıyafetleri giyen çocukları görüyoruz. Kimi Efe kıyafetiyle gelmiş, kimi Karadeniz bölgesini simgeleyen kıyafetleriyle birlikte işte Anıtkabir'e doğru yürüyorlar. Hepsinin ellerinde Türk bayrakları, Atatürk resimlerinin yer aldığı kıyafetleriyle birlikte işte Anıtkabir'in olduğu alana doğru o e, Aslanlı Yoldan yürüyüş gerçekleşti ve şu an itibariyle Anıtkabir alanına doğru geldiler. İşte o coşkuyu dinleyelim. Bir yandan da o yaşanan heyecanı da daha net bir şekilde hissedeceğiz.
Yüzlerce çocuk sabah erken saatlerinden itibaren e, resmi törene katılmak için Anıtkabir'e geldiler. Ama belirtelim tabii saatler çok erken, ilerleyen saatlerde resmi törenin tamamlanmasıyla birlikte Anıtkabir bir kez daha e, ziyarete açılacak. Bugün yine binlerce kişinin Anıtkabir'i ziyaret etmesi bekleniyor. E, aynı zamanda gün boyunca da yurdun dört bir yanında, İstanbul'da, Ankara'da farklı noktalarda kutlamalar gerçekleşecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki oturum, oradan gelecek görüntüler, e, külliyeden gelecek görüntüler, Başkan Erdoğan'dan gelecek mesajlar da tabii ki bugün takip edilecek. Dile kolay tam yüz beş yıl. Bugün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz beşinci yıl dönümü. Az önce gazete manşetlerinden de aktarmıştık aslında. E, dünyada bir ilk çocuk bayramı. O çocuk bayramı bin dokuz yüz yirmi iki yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilmişti. Şimdi bir kez daha Anıtkabir'e gidelim. O heyecanı, o duyguyu Damla Kuşkapan bize aktaracak. Sözü Damla'ya bırakalım tekrar.
Evet Gökhan, e, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve beraberindeki çocuklar şu anda geldiler Anıtkabir'in önüne. Aslanlı yoldan yürüdüler. Siz de görüyorsunuz oldukça renkli bir atmosfer var bu noktada. Ellerinde Türk bayrakları, üzerlerinde yöresel kıyafetler, geleneksel kıyafetler var. Aslında onlar seksen bir ilden gelen çocuklar ve yanlarında sadece aslında Bakan Tekin'in çocuklar değil, öğretmenler de var. Aynı şekilde bürokratlar da var. Onlar da bu noktada Atanın huzuruna geldiler ve sizin de gördüğünüz şimdi e, kırmızı beyaz e, çiçeklerden oluşan o çelenk e, birazdan mozoleye bırakılacak ve ardından da bu noktada bir saygı duruşu gerçekleşecek. E, saygı duruşundan sonra da İstiklal Marşı okunacak. En sonunda Misak-ı Milli Kulesi'ne gidilecek ve e, orada bir anı defteri imzalanacak ve Bakan Tekin'in bu noktada e, bir mesaj da vermesi bekleniyor. Fotoğraf çekimi de gerçekleşecek aynı şekilde. Şu anda da evet Bakan Tekin ve e, yanındaki minikler de şu anda Anıtkabir'e doğru merdivenlerden çıkıp ilerliyorlar. Askerler şu anda çelengi taşıyorlar. Onlar da birazdan e, içeriye bırakacaklar, mozoleye bırakacaklar. Çocukları görüyoruz. Herkes kırmızı beyaz giyinmiş. Oldukça güzel, renkli bir görüntü var bu noktada. Çok güzel bir ambiyans var. Şunu da hatırlatalım. Saat dokuzda ise Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ve beraberindeki devlet erkanı da Anıtkabir'e gelerek ziyaret gerçekleştirecekler. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkenin dört bir yanında çeşitli aktivitelerle kutlanacak. Başta İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere seksen bir ilde binlerce çocuk ve onlara eşlik eden milyonlar kutlamalara katılacak. Konserler, tiyatrolar, atölyeler ve dans gösterileri düzenlenecek ve şu anda da içeriye, mozoleye bırakılıyor, çelenk bırakılacak.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın tarihinden de bahsedelim dilerseniz. bin dokuz yüz yirmi birde Milli Bayram olarak kutlamasına karar verilen yirmi üç Nisan, bin dokuz yüz yirmi yedide Atatürk'ün himayesinde ilk kez Çocuk Bayramı olarak kutlandı. Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan o tarihten bu yana da Çocuk Bayramı olarak kutlanılıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ilk olarak altı ülkenin katılımıyla uluslararası boyuta taşınan bu milli bayramda dünyanın birçok ülkesinden çocuklar Türkiye'ye gelmek, gelmeye başladı ve bu bir gelenek haline geldi aslında. Türkiye dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünyayla paylaşan ilk ve tek ülke olma özelliğinde taşıyor aynı zamanda. Bizler bir yandan Anıtkabir'in önünde dizilen çocukları görüyoruz. Burada kendilerine armağan eden o bayramı kutluyorlar. Ellerinde bayraklar var, Türk bayrakları var. Onlar bayraklarını sallıyorlar. İçeride ise mozoleye şu anda çelenk konuluyor ve birazdan da e, saygı duruşu gerçekleşecek ve İstiklal Marşı okunacak. Bakan Tekin ve beraberindeki heyet, e, çocuklar, minikler, öğrenciler, öğretmenler, bürokratlar şu anda Anıtkabir'in içine girdiler ve mozoleye çiçek bırak-, bırakacaklar. Aslında burası biz sabah geldiğimizde yediden beri çok kalabalıktı. altıda falan da aslında önünde sıra vardı. Çok kalabalıktı. Sabahın erken saatlerinden itibaren başta öğrenciler, öğretmenler ve onların aileleri bu noktaya akın etmişti. Ve aslında gün boyu da bu ziyaretlerin süreceğini söyleyebiliriz. Anıtkabir'in bugün hem devlet erkanını, hem siyasileri hem de öğrencileri bol bol ağırlayacağını söyleyebiliriz. Anıtkabir'deki ilk resmi tören aynı zamanda bu. Bugün dediğimiz gibi birçok resmi törene ev sahipliği yapacak. Saat dokuzda e, Numan Kurtulmuş ve beraberindeki devlet erkanı bu noktaya gelecek. Evet, şu anda da saygı duruşu gerçekleşti.
Bugün yirmi üç Nisan, tam yüz beş yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi, ulusal egemenliğin simgesi ve merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yıl dönümü ama aynı zamanda bugün dünyada ilk ve tek Çocuk Bayramı. E, takvimler yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ikiyi gösteriyordu. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından iki yıl sonraydı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Konya ziyareti sırasında bir çocukla sohbet etti. Ve o sohbet sırasında on bir yaşındaki Nuriye'ye döndü ve dedi ki arkadaşlarını, çocuklarını ve okulunu seviyor musun diye sordu. Yanıt çok seviyorum paşam oldu ve o zaman o halde her sene dünyanın her yerinden çocukları davet edelim ve birlikte bugünü kutlayalım dedi Atatürk. Ve işte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren de dünyada ilk ve tek olarak artık yirmi üç Nisan hem ulusal egemenlik hem de aynı zamanda çocuk bayramı olarak kutlanmaya başladı. yüz beş yıldır bu özel günü tüm Türkiye'de büyük bir coşkuyla, büyük bir saygıyla ve büyük bir sevgiyle kutluyoruz. Aslında biz yirmi üç Nisan diyoruz ama yirmi üç Nisan aslında artık bir hafta haline dönüştü. E, hafta başından itibaren yurdun dört bir yanında okullarda, resmi noktalarda kutlamalar gerçekleşiyor. Tabii ki bu kutlamaların zirve yaptığı gün bugün yirmi üç Nisan. Az önce Damla da ekranlara getirdi. Ee, Anıtkabir'den gelen görüntüleri ekranlara götürüyoruz, şu, getiriyoruz. Şu an resmi tören gerçekleşiyor. O resmi törenin ardından birazdan saatler dokuzu gösterdiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ve beraberindeki devlet erkanı bu kez Anıtkabir'i ziyaret edecek. Ona ilişkin de görüntüleri ekranlara getiriyor olacağız. Şu an itibariyle de Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin öğrencilerle birlikte Anıtkabir'de, o mozolede saygı duruşunda bulundu. İstiklal Marşı'nı okudu ve artık Anıtkabir'in o merdivenlerin olduğu noktada bir hatıra fotoğrafı çektiriyor. Yusuf Tekin'in yanında e, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrenciler var. O Türkiye'nin dört bir yanındaki farklı renkleri, farklı motifleri simgeleyen o yerel kıyafetlerinde gördüğümüz kıyafetler Ege bölgesinden, Karadeniz bölgesinden Kıyafetler giymiş çocukları da ekranlara getirdik. Ama bugün yoğun bir program olacak. Saatler dokuzu gösterdiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ve beraberindekiler gelecek. Tabii gün boyunca özellikle bir yandan da gözümüz külliyede olacak. Başkan Erdoğan yine çocuklarla bir araya gelecek. Oradan gelecek mesajları takip ediyor olacağız. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den gelen mesajlar, siyasilerden gelen mesajlar olacak ama işin tabii bir de siyaset yanı sıra e, sokaklar yanı var, yanı var. Yani çocuklar gün boyunca devam edecek kutlamalar, eğlenceler, e, konserleri takip ediyor olacağız. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de farklı noktalarda, farklı adreslerde kutlamalar da gün boyunca gerçekleşecek. Türkiye bugün yirmi üç Nisan'ın ulusal egemenliğini ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. İşte o resmi törenler, o kutlamaların gerçekleştiği adreste, başlangıç adresi ise her zaman olduğu, olduğu gibi Ankara ve Anıtkabir oldu. Ee, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, beraberindeki isimler ve çocuklar e, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, onuruna gittiler, Mez, e, Anıtkabir'e gittiler, onu ziyaret ettiler ve burada Mozole'de saygı duruşunda bulunduktan sonra şu an itibariyle artık bir anı fotoğrafı çekiliyor. O fotoğrafın çekilmesinin ardından da artık ziyaretlerde, Anıtkabir'de ziyaretlerde açılacak. Bugün gün boyunca akşam saatlerine kadar Anıtkabir'de binlerce kişiyi ağırlayacak tabii ki her zaman olduğu gibi. E, Türk bayraklarıyla o çocukları da ekranlara getiriyoruz. Coşkunun, kutlamaların adresi aslında tüm Türkiye şu saat itibariyle. İşte saat erken saatler olmasına rağmen ellerinde Türk bayraklarıyla birlikte, öğretmenleriyle, aileleriyle birlikte Anıtkabir'e akın eden o çocukların da görüntülerini ekranlara getirmekteyiz. Büyük bir coşku, büyük bir sevgi var. Ee, Nasıl olmasın ki dünyada ilk ve tek çocuk bayramı. E, şüphesiz ki yirmi üç Nisan dendiği zaman dünyanın dört bir yanından gelen çocukların Türkiye'deki o gösterilerini, o buluşma noktalarında akıllara geliyor. O görüntüleri de konuşacağız, aktaracağız. Ama bir yandan da demin de, demin de dediğimiz gibi işin bir de siyaset boyutu var tabii ki. E, bugün aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kuruluşunun yıl dönümü, yüz beşinci yıl nedeniyle e, mecliste yapılacak törenler. Birazdan dün yapılan o törenleri ekranlara getireceğiz. Aynı zamanda Meclis Başkanı ve beraberindeki heyetin de ziyaretini konuşacağız. E, şu an itibariyle de artık Milli Eğitim Bakanı'ndan gelecek açıklamayı da artık çok az bir süre kaldı. Bir yandan da kulağımız o açıklamada olacak.
Gözlüğümü şeydi, sen de miydi?
Evet, günaydın arkadaşlar. Aziz Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yılında ve milletimizin bağımsızlık iradesinin simgesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda eğitim ailemizle huzurunuzdayız. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bizler çocuklarımızın demokrasi ve milli irade şuuruna sahip, çağın gerektirdiği bilgi ve becerilerle donanmış olarak yetiştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bize bıraktığınız kutlu mirası ileriye taşımak, çağın ruhunu yakalayan, değerleriyle barışık nesiller yetiştirmek en büyük vazifemizdir. Önümüzdeki asrı Türkiye yüzyılı yapmak üzere aklı selim, kalbi selim, fikri selim, çalışkan ve erdemli bireyler yetiştirme azmimizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Aziz hatıranız önünde çocuklarımızı, ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine taşıyacak bir bilinçle ve sevgiyle yetiştirmeye devam edeceğimize söz veriyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Misak-ı Milli Kulesi'nde kısa bir açıklama yaptı. O anı defterine yazmış olduğu notu okudu. Ee, gelecek nesillere, gelecek kuşaklara ilişkin önemli mesajlar verdiği bir konuşmaydı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den gelen o mesajı da ekranlara getirdik. Artık resmi törenlerin ilk kısmı tamamlanıyor diyebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Başkanı Numan Kurtulmuş ve beraberindeki heyet yaklaşık bir kırk beş dakika sonra Anıtkabir'e gelecek resmi resmi programa göre ve buradan gelecek mesajları da takip ediyor olacağız.